Kanlı bıçaklıyız biz seninle. Sürekli bana gömüyorsun. Dost olma ihtimalimiz mi var?
İşlevsiz Fransa mı olur dedi. İşlevsiz Fransa mı olur be?
Neysiz?
İşlevsiz.
İşlevsiz. İşlev, gayet işlevliyim kardeşim.
Kanka bundan öte bize yapacağın zarar.
<laughs> Orduları bir silip aksiyon yaşatayım mı sana?
Ordular <laughs> Top, zor toplarız ama toplarız savaşı.
Orduları silip bir aksiyon yaşatayım mı sana?
Sovyet'i devireyim ondan sonra tartışırız. <laughs> Bulgar da bitti.
Kim bitirdi Bulgar'ı? Ben.
Kanada.
Kanada manada değil be. Yalan yalan konuşma be. Adamlar bize ayırıyor bu arada. Yardıma gidelim de şunlara. Aa, İtalya'ya bak. İtalya, Çin, Amerika bir olmuş, bunu dövüyor. Gayet güzel. Ben de bir çıkarma atacağım birazdan. Hazırlanıyorum. Son on iki gün. En azından ben Fransa olarak az asker kaybettim. yüz kırk iki bin askerim ölmüş. Savaşta yok gibiyim.
<laughs> Çünkü savaşmıyorsun göt.
<laughs> Bak Macar'dan ee, ben ordu vuramamışım lan Macar'dan.
<laughs> Sovyet benim üç K ordumu kesmiş. <laughs>
Ben ne işe yarıyorum lan şu an? Abi Alman'ın bana vurup böyle benim burada kıçımı terletmesi lazımdı.
Hiç öyle cep.
Bu Alman bana niye vurmuyor?
Kanka çünkü fırsatı kalmadı çünkü.
Alman bana vursun istiyorum.
Ana ben vuracağım daha az kaldı.
Tunus'u niye aneksleyemiyorum?
Adamın tek derdi Tunus. <laughs> Hani savaşı kazanıyor muyuz, kaybediyor muyuz? Almanlar vuruyor.
Yo. Umurumda değil. Savaşı kazanıyoruz kanka, daha nasıl kazanalım ya? <laughs>
Ölmeye o. Şu an Kutul Amare'yi Osman bana yaşatıyor bu arada ya. Sana da.
Ne kankam?
Kutul Amare yaşatıyor bana şu an sana da Osman.
Kutulamara ne?
Kanka Kutul Amare'de İngilizler tokatla diyor.
Evet.
Şu an bana onu yaşatıyor.
Kim?
Osman.
Osman yok ki. Osman öldü.
Var var aşağıda. <laughs> Ölmüyorlar. Ölmeyen Osman yapmış.
Ee...
Bir saniye, ben askeri, teknolojik ve diplomatik gelişmelerdeyim. Aa, harbiden Osman ölmemiş lan orada.
Moskovi'deyiz. Moskova.
Ben, ben abi ben çok işlevsiz kaldım. Savaş dışı kaldım ya. Savaşı kazandıktan sonra geriye düşman kalacak. Biz ikimiz komünist olup diğerlerine vuracağız.
Aynen.
Asıl olay o zaten.
Ama Berlin bombing yapın.
Bir saniye lan, ben İspanya'ya justify atamıyorum. Peki şimdi komünist olup şimdiden böyle tarafsız kalan çocukları şamarlamaya başlasak?
Olur.
Gerçi yok ya, cephe genişler kanka. Yani cephe genişler dediğim yine savaşta e, benle atışman lazım.
Şimdi genişlemez.
Şu an Çin'le atışıyorsun. Hoş şeyler olmaz, biliyor musun?
Evet. Çin şu anda var ya, hurra diye saldırıyor. Boş toprak buldu göt. Önümüz açık oğlum. Girsenize Moskova'yı.
Evet. Almanya'na adam koymuş mu peki? Bu yanda da adam var. Liman dışı bir yere çıkmak istiyor muyum? Hayır, liman dışı bir yere çıkmak istemiyorum. Şurayı alsam, öne adam koysam şu ön ikiliye e, ya da direkt şu yukarıya çıkıp oradan Kiev limanına yürüyebilir miyim acaba? Kiev'i tutuyor mudur ki? Bence Kiev'i tutmuyordur ya. Tamam, geri dön bir, geri dön, geri dön. Hiç sorun değil. Buradan
Moskova ve artık İngilizler.
Kiev'e çıkabiliyor mu lan?
Her yere çıkarsın şu anda. İstediğin yere çıkabilirsin. Tüm denizler bize ait.
Danimarka'nın oradan geçiriyormuş. Ben geçilmiyor zannediyordum.
Geçilir, niye geçilmez?
O zaman bu herif Kiev'in orayı da tutuyordur.
Tutamaz ki. Nereye tutacak kanka? O kadar ordusu yok çocuğun. yetmiş division'ı senle. yetmişi aşağıda, yetmişi Rus tarafına bile değildir. Hani ben, ben daha savaşı bitirmeye gidiyorum. Rus'a gireceğim. Rus'tan ona gireceğim. O öldü yani o.
Ben hiç zevk almadım ki. Böyle hiç vurmadı bana. Sınırlara çektik, orduları bekledik. Ben vuruyorum abi. Ya Herro ya Merro. Merro galiba.
Normal senaryoda Fransa'ya Osman şey Alman durdurak bildirmiyor. Yani o kadar çok vuruyor ki. Ama burada Rus'u devirdi. Geldi oturdu abi, hiçbir şey yapmıyor. Ve ben vuramıyorum. Burada camış gibi kalabalığız ama müttefikler vurmuyor. Belçika benimle beraber bir vurma girişiminde bulunmuş da vurmamış sonra. O Belçika'ya çıkarma attıktan sonra bitti galiba kanka.
Kanka son hareketi oydu ya. Agam biz elendik dedi galiba. Veriyorlar şu an savaşı.
Yuh Yasin yuh. Adam Sovyetlerin üzerine Çin'i saldı.
Ne oldu?
Çin'i Sovyetlerle beraber alıyor.
Ben yanlış tarafta yer aldığımı söylemiştim sana. Bak bu doğru taraf işte. Burası doğru taraf.
Aa, Tunus'u papıtlamadım mı ben? Tunus'u aneksleyemiyorum lan.
Sağ
Tunus'a toprak verdim. Tunus bana asker verdi. E ben sana anekslemek istiyorum ama.
E, Trabzon'u aldık. Şu an çok.
Canım benim ya. Bana şey verdi kanka. Adam verdi. Çok şey. Gözlerim doldu. Çok romantik.
Petrograd'a gidin de Rus düşsün ya.
Adam orada Rus deviriyor. Ben hala şey. Tunus aneks. Kanka Tunus'u aneksleyeceğim. Kanka Tunus kanka. Kanka Tunus kanka. Kanka Tunus.
Oyun dondu. Galiba Rus düştü.
Aa, bende de donuyor ama düşmedi. Portekiz'de abi sana bir division vereyim diyor. Espri yapma, sıçarım gagana.
<laughs> Komik değil bak. <laughs>
Hala abi bir division asker vereyim mi diyor.
Alman ordusu yokmuş bu arada şeyin orada. Rus'un orada. Şimdi şimdi Alman'a giriyoruz.
Ya Alman buradan ordu çekiyorsa dur bir lan şuradan ordu kaydırsın da ben de bunun bir canını okuyayım. E bu çok kolay oldu.
<laughs>
Fazlasıyla kolay oldu bu. Neden böyle oldu?
Doğru taktikleri uyguladık.
Ve ben hiçbir şey yapmadım.
Yani ben hiçbir senaryoda hiçbir şey yapmıyoruz.
Kırıcı konuşuyorsun.
<laughs>
Asker kaydırmıyor itinayla senin oraya.
Bırak ben alayım. <laughs>
Asker kaydırsa direkt vuracağım kafasına da.
Kim?
Asker kaydırmıyor senin oraya.
Kaydırıyor, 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 kaydırıyor.
Yo. Buradan bir tane bile adam oynamıyor. Benimki daha Kiev'e çıkacak da ben o günleri göreceğim. Lan gitsene lan o cepheye lan.
<laughs> Gitsene lan oraya.
Şuraya bak, açlıktan ölüyoruz burada. Ben ağlamak istiyorum ya. Gerçi asıl senaryo buradan sonra başlıyor. Alayım mı hızlı beş x'e?
Hızlı beş x hızlı al da hızla ya. Hızlı de benim. Aa bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor. Yardıma gelmem lazım. Oradan bana kaydı.
Hiçbir yerden ordu çekmedi bu arada.
Bana çekiyor.
Benim sınırlardaki azalmıyor.
Hareket çekerek geliyor. otuz iki division getirmiş.
Benim sınırlardaki asker miktarı hiç azalmadı.
Minsk'i aldı. Kanka adam bana hareketi çekmeye geldi. Yardıma ihtiyacım var. Ordu kaydır bana gel.
Geber.
Çocuk ama geri alıyor toprakları.
E, defansta dur. Vuracağına defans yap.
Mantıklı.
Ben de arkadan vurmaya çalışıyorum. Agresifte de yok.
Amerika geliyor tamam ya.
Benden gelecek yardım gelmez olsun.
Şu an şeyden de yer aldı çocuk bu arada. Avusturya Macaristan'da yer aldı. Ben biraz vur da çocuğa hani perdeleme saldırısı yap.
Alman'a ben gümbür gümbür vuruyorum Alman'a.
Tüfeğim var, manpower'ım var kanka, vur ne olacak ya. Bir yerden yararsan savaş seninle paylaşırız.
Ben de onun için çabalıyorum ya.
Senin Alman düşünmen lazım. Asıl savaş skoru Alman'dan geliyor çünkü.
Ama kötü haber, ding dong, Alman düşmüyor.
Düşer.
Yani hava üstünlüğü de bende aslında ama
Kaç K ordu bir nokta üç milyon asker kestim. <laughs> Fransa'dan daha fazla ordu kesmemeli diyoruz beyler.
bana vurmadı. Çin yüzde yirmi, Çin yüzde yirmi, yirmi, yüzde yirmi.
<laughs>
Dünyayı Çin'le bölüşeceksin kanka.
İnşallah.
Her şey division'ların tıklığından ya. Dur. Ben bir tane vurucu vuracak ordu yapayım. Ben bir tane vuracak ordu yapayım. Edit. Duplicate. Topçu. Şunların kenarına bir topçu ekleyelim bakalım. Aslında bu modda en baba siege artillery gidiyor böyle. Siege artillery bam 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 yapıştırıyor da. Savaş skoruma bak. yirmi. yirmi. Take all states yapamazsın yiğidim.
Tüh be. Önü kapama.
Alır ki yine. Puppet yapar.
Ya.
Benim söz hakkım yok mu lan? Ben de savaştım.
Ben,
Benim söz hakkım yok mu?
ben
İki dakika içinde yüz bin asker kaybettik. Farkındayım. Alman o hattı, Alman hattı yarılmıyor arkadaşlar. Ne yapayım?
petrollere çök.
Alman hattı yarılmıyor. Hayır, orada benim gözüm vardı. Hayır, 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 hayır.
Son petrolü de alırız sonra şöyle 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 şöyle.
Normalde Alman'ın saldırgan oynayıp bizim savunmamız lazımdı. Ee, ama Alman savunmaya oturdu bu sefer yani. Ve e, İngiliz'in önü açık. Bizim önümüz o kadar açık değil. Adam bak cephelerini yaptı, askerlerini yerleştirdi, şey yaptı. Ee, bizim gidebileceğimiz yerler o kadar açık mıydı? Değildi. Ee, şey yapabilirdik misal.
Ne oldu oğlum Sovyet'e ya?
Yani bazı şeyleri yapabilirdik de. Aa.
Kanka ben Sovyet'i Liberate Rusya yanımda.
Çağır çağır, onu da çağır çağır. Şu an adamlar defans yapıyor. Savaş bitmedi arkadaşlar. Sadece Sovyet bitti. Lan benim söz hakkım yok mu lan?
Hayır.
Abi masada söz hakkı istiyorum abi. O kadar adam kesildi. Fransız askerleri kesildi burada. Söz hakkı vereceksiniz lan bana. Evet arkadaşlar, sanırım e, bir bok yapamadık. <laughs> Orduları silsene ya, bir aksiyon olsun. Sileyim, İngiltere'yi co-op oynayalım mı?
Gel.
Orduları sileyim, Alman beslensin. Ama yok ya, komünist olup sonra millete zaga zaga yapacağız ya. Alman'ı deviririz işte kısa sürede. Sonra komünist olup millete zaga zaga yaparız. Aha, bana söz hakkı geldi. Ne diyebiliyorum?
Allah belanızı versin. <laughs> Tamam, beddua edebiliyorum abi. Beddua edebiliyorum şu an. Teşekkür ederim. Böyle barış konferansının amına koyayım ya. Al Rus'u da aldım faction'ı al. Al Rusya kurmuş bir de. Çin abi yirmi division asker vereyim diyor. İstemiyorum, gidin, hepinizden nefret ediyorum, hepinizden. Kim bu? Bu kim? Bu askerler nereden geldi? Bu askerleri kim verdi oğlum bana? Fokus'tan geldi galiba.
Kanka.
Ne var be, ne var be? Benim çıkarma yapacak adama inme indi galiba. Naval Dest, evet. Danimarka'dan şey geçişimiz yok. Rusya Federasyonu mu?
<laughs>
Tipine sıçayım. Bir Rusya var, bir Rusya Federasyonu var. İkisi de bizden. Biri senin pap... Yo, ikisi de puppet değil. Ne yaptın abi sen Rusya'ya ya?
Mam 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 yemek. Çin'e sınır yaptım. Çin'i tekte alırız diye. <laughs> Faction'dan kitleyik.
Ben gidemiyorum bir yere ya. Benim içim sıkıldı ya.
<laughs> Ama masada masada <laughs> masada çok güzel scamlemedik mi Samet'i beyler?
Sen kötü bir adamsın.
Kanka ordu çekmiş. otuz division'ı kalmış senin orada. Vur. Yukarı doğru gelebilirsin bak. Be, yukarı boş. Vur be. otuz yedi division diyor.
İzle lan amık, izle. İzle, boşmuş ah.
Bak. Hepsini de deviriyorsun.
Bak.
Devam et devam et. Bak seksen üç çöküyor çöküyor. seksen üç çöküyor.
Hı hı.
Kartopu etkisi yapacak. Bekle. Bak altı division'ı var orada.
Nereye çöküyor canım pardon?
Bak seksen üçlük altı division var orada. Vur or- oraya vurmaya devam et. Bu arada biz içeri girdik kanka. Hayırlı uğurlu olsun.
Ya gerçekten sö söveceğim gerçekten ya.
Vur vur. <laughs>
Vuruyorum vuruyorum. Ee, saniyeler içerisinde of of of. Beyler o, onar bin onar bin mi ölüyor adamlar? Almanlar bizi parçalıyor galiba şu an.
Dur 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 vazgeçtim, dur dur.
Oğlum donumuzu yırttılar lan. Ben bunu bir yerde gördüm. Ben bunu bir yerde gördüm abi. Ben, ben girmiyorum kanka. Allah kolaylık versin. Siz gidin savaşın. Ben barış ve sükunet çağındayım. Ben teknolojik gelişmelere doğru ilerliyorum. Allah da belanızı versin. Hepinizden nefret ediyorum.
<laughs>
Hepinizden nefret ediyorum ya.
Çok kırıcı konuşuyorsun ama.
Hayvan gibi savaşıyor herifler, şey yapıyor. Tamam, ben ben main complete'imi tamamladım abi. Ben yapma yapabileceğim e, en baba şeyi yaptım. Tunus'u annexledim artık. E, artık sıkıntı yok kanka.
<laughs>
Tunus'u annexledim chat.
Başar başarıların devamını.
Tunus'u annexledim.
Kanka başarıların devamını.
Ben Tunus'u annexledim, anlıyor musun? Ben bunu başardım, bunu bunu. Sen neyi başardın, neyi?
<laughs> Tüm cepheleri devirdi.
Ben Tunus'u annexledim.
Maymunlar <laughs> birlikte güçlü.
Maymunlar birlikte olmak güçlü. Etkinlik geliyor, dur, etkinlik geliyor, bir şey oluyor.
Ne, ne oldu? Ne, ne oluyor öyle?
Oyuna bir şey oldu oyuna. Ben bir daha Fransa oynamayacağım ya.
<laughs>
Çok üzgünüm şu an.
Fark ediyorum gözyaşlarını silemiyorum.
Kanka bir şey oldu, ben anlamadım ne olduğunu.
<laughs>
Oyun dondu abi.
Ha?
Beni Cibiti'ye falan verin. Ben bir daha Cibiti oynayacağım. Rus Sivil Savaşı, New Mongol Empire, Rusya Federasyonu. Kanka Russian Empire'la Rusya Federasyonu birbirine girdi galiba. Rus'un orada bir şeyler oluyor kanka. Sen kendini koru da.
Oğlum karşıda, bizim karşımıza gelmiş. Öldün ki.
Ben hepinizden nefret ediyorum.
<laughs>
Beni ırgalayan bir şey yok abi. Ben hepinizden nefret ediyorum yani. Gidip İsviçre'yi döveceğim. Sen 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 niye bulaşmadın bu savaşa? Sen niye karışmadın bu savaşa? Abi diyecek vurma abi, abi ne olur vurma abi. Hayaller hayatlar ya. Abi itemiyorum hiçbir yerde, kendimi keseceğim.
Biz ilerliyoruz kanka, biz geliyoruz. Biz başarıyoruz, anlıyor musun sen?
Ya bir konuşma ya. Bana niye beş on K beş on K manpower gelmeye başladı babasının ayrına?
Ha yok, ölüyormuşuz. Pardon pardon, ben de kazara pozitif bir şeyler oluyor zannettim. Şaşırdım biliyor musun? Almanlar dört yüz bin Fransız askerini vurmuş. Herifler cepheden götünü bile kıpırdatmadı ha. Koydular makineli tüfekleri, yerleştirdiler böyle. Tut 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 tut.
Vallahi bir buçuk milyon asker olmuş, beş yüz <laughs> kesmiş.
Zevk alıyorsun gibi gözüküyor. Avustralya ile Güney Afrika'yı nereye davet ettin ya?
Vurun aslanlarım, vurun.
Tövbe tövbe. Ah, ben şöyle bir e, topçu grubu yapayım. Tam Division'ı duplicate'leyip topçu yapıyordum. Topçuyu yapamadım kanka. Yarım kaldı senin yüzünden. Oyun dondu. Duplicate, topçu. Ben tank falan mı bassaydım ya? Benim savaşla ne alakam var ki zaten? Niye savaşıyoruz ki zaten?
Sevişmek varken diyorsun ha.
Savaşmanın ne gereği var abi? Fransızca aşkın dili, bilmiyor musun? Je n'ai pas s'il vous plaît deyip böyle dolaşmak dururken. Hey yavrum hey be. Bunlara ver lan ver. Lojistik company de ver bunlara. Lojistik company de ver. Signal company de ver. Ver bunlara. Ver bunlara. Şimdi nerede bizim bu yirmi dörtlük? Sırbistan tarafında bir deneyelim çocukları.
Vur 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 kanka, bir division'ı var. Avusturya Macaristan gel. Çabuk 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 çabuk.
Bir saniye.
Amerika giriyor, Amerika giriyor. Ha, inliyorlar.
Harbiden birer division'ı varmış lan heriflerin.
Yukarı vur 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 vur.
Vuruyorum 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 adamlara vuruyorum.
Yukarı çekti tüm ordularını geri zekalı.
Şu yirmi dörtlüyü bir topçu yapak madem.
Gene Viyana'ya girince Jim Emis Paşa çıkacak. Ben korkuyorum ya.
Viyana'nın koruyucusu Jim Evans Paşa.
Kolaydı ez mi? <laughs> Adamın ordusu yok lan orada. Evet. Sen kötü bir elaysın bu.
Yine giremedik. Başaramadık Yasin.
Bitiremedin ya. Nasıl başaramadın Samet?
<laughs> Yasin başaramadık Yasin.
Nasıl vur vur devam et.
Yasin başaramadık Yasin.
Çökertiyorsun orayı. İlerliyorsun kanka.
Savaş skorum kaç lan? Amerika ile siz ikiniz bölüşeceğiniz kanka. Beni az kaldı. Majör devletlikten atacaklar böyle. Bu mu bunu ben böyle majörüm diyecekler. Abi ben ne kadar top basmışım öyle ya. Yanlış artileri mi basıyorum acaba? Ha ben yanlışı bastım az öncekilere. En alttaki topçuyu basacağım. Ha şöyle. En alttaki topçuyu basınca ne oldu? Ortalık bir değişti. Ortalık bir inledi.
Bir şey eksiğiniz mi var oğlum? Tamamlasanıza.
Kadim dostum Amerika.
E canımın içi.
<laughs> Kanka Allah kolaylık versin. Ben Amerika'nın peşinden çıkmayı düşünmüyorum. <laughs> E sen hiç güvenilir bir olay değil. Yardık bu arada.
Bana gömüp durma be.
<laughs> Yardık bu arada çocukları. Çocuklar öldü.
Ben yaramıyorum. Ben vuramıyorum. Ben ne yapayım?
Ağlamaya devam et.
Ben fazla mı topçu koydum acaba bu topçu tümenine ya? Organizasyon kaç? otuz dört. Normal piyade tüfeğinin tümeninin organizasyonu kaç? altmış altı. Vurun. Toplarla vurun. Vurun artık yeter. Yeter vurun. Toplarla da mı vuramıyoruz? Ama top onlar top o kadar topla nasıl vuramayız ya?
İngilizlerin kanıyla sulanmış bu savaşta Samet'e bir tane bile toprak <laughs> vermeyecek.
Azıcık skor alayım da beraber atacak bari.
<laughs>
Azıcık skor almam lazım. Hiç yardımcı olmuyorsun ama hiç yardımcı olmuyorsun.
Bu topraklar İngilizlerin kanıyla sulandı kanka.
Sen çok kötü bir elaysın.
<laughs> Karşılıklı düşüncelerimiz.
Senden tiksiniyorum.
Bu arada İngiliz oynamak acayip keyifliymiş ha.
Sen bir kendini kaybettin ya. Sen bir kötü kötü oldun böyle bir. Ne oldu sana?
Hadi Afganistan'da savaşa davet edeyim de bu ne olmuyor.
Afganistan'da ne yapacaksın lan?
<laughs> Bilmiyorum.
Vurun lan! Macar'ın oradan da vuruyorum. Her yerden vuruyorum. Battı balık yan gider anasını satayım. Öf öf öf. Askerlerin ölme hızına bak.
Ama Alman çöktü ya. Alman'ı çökerttik biz de o da. Onun sonu kartop etkisiyle Berlin var kanka. Bunun, burada bir Berlin'imiz.
Ölen <laughs> askerlerimi görüyor musun? Bir izlesene paneli böyle film gibi.
<laughs>
Ha sayılar şey artıyor böyle tık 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 artıyor. Adamlarına miğfer ver adamlarına. Vermiyorum vermiyorum ölsünler. İstemiyorum vermeyeceğim helmet helmet. Ben bütün cephelerde ben bütün cephelerde vurmayı durduruyorum ya.
Kanka
Toprak için canımızdan mı vazgeçeceğiz ya? Bizim to- toprağımız var zaten. Tam vatan toprağını savunduk.
Litvanya'da <laughs> Litvanya Türkler öldü.
Litvanya'da ne oldu?
Litvanya'yı da el, deldik, eledik.
Ele ele.
Canımızdan mı olacağız be? Ne olacak abi? Vatan toprağımız bize yeter ya. Evet evet. E, Tunus'u aneksledik abi. Tunus'u aneksledik. Yok yere altı yüz yedi yüz bin askerimiz öldü ya.
Helal lan Amerika.
Bu neymiş ya? Ben hiç yakıştıramadım. Bize bu açgözlülüğü. Biz Fransa'yız abi, ne yapacağız? Bize yeter. Kruvasanımız var. Eyfel Kulemiz var. Beş çayını İngiltere'den ithal ederiz. Mis gibi, mis gibi şey ya. Mis gibi çar ya. Ne gerek var abi? Bak Afrika'da büyüyüz. Gabon'u da geri aldık. Ondan sonra Tayland tarafı bizim. Hindi Çin'i tarafları. Mis. Daha ne isteyelim abi? Bırakalım onlar yani savaşsın. Ben toprak moprak istemiyorum.